Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bu bir bilgilendirme videosudur. Ee, bayağıdır video gelmiyor, biliyorum. Ama çok büyük bir sorun var. Nedense e, Camtasia Studio e, render yaparken uploadlamıyor. Normalde uploadlaması da çok uzun sürüyor. Hatta Camtasia Studio render bile yapmıyor. Sony Vegas Pro'yu şey yapacağım işte. Almayı düşünüyorum. Windows'un Windows'unkini indirebilirim mesela ama şey olur, neyse, e, kötü Windows'unki. Onun için e, bayağıdır video gelmeyecek, kusura bakmayın. E, dediğim gibi bu sadece bir bilgilendirme videosudur. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bye.